Ortam, böyle bir ambiyans, ortada böyle bıldırcınlar falan. Bıldır, bıldır, bıldırcın yok. Unutalım onu. Şey yani dersi acaba diyorum burada mı işlesek biz? Hani üniversite falan ha?
Ya yeter.
Hakikaten çok iyi fikir değil mi ya?
Yeter. Saçmalamayın. Şımarmayın. Delirtmeyin adamı ya. Adam olun. Aa.
Ya ben abime müjdeyi vereyim.
Heh, şeyde Kavacık'ın üstünde Otağtepe'de.
Ney?
Taksi durağı.
Ha. Tamam.
Sen niye üzgünsün?
Ya, ya seni biz kurtaracaktık Ayçin. Beceremedik. Neşet Hoca olmasaydı...
Öyle deme. Yani beni sen kurtardın. Hem de birçok kez. Evet, şimdiki Neşet Hoca'ya borçluyum ama benim kahramanım hep sensin. Hem bak bugün bu kadar strese rağmen hiç kusmadın.
Ya ben nasıl bir şeyim ya? Ben nasıl bir insanım? Yani bazen ben de kendime hayret etmiyor değilim yani. Batman gibi adamım mesela, yemin ediyorum ya. Nerede, nerede bir garibin başı sıkışsın? Ekrem orada. Nerede bir zalim zulüm eylesin? Ekrem karşısında. Nasıl bir adam ben? Nasıl bir adam? Bunu bana söyle ya.
Nerede bir yalan? Nerede bir dolap? Nerede bir entrika? Ekrem orada. Bir de utanmadan övgü bekliyorsun. Şu Neşet Hoca'yı biraz kendine örnek al.
Yeter be! Vallahi yeter. Burama kadar geldi ya. Allah Allah. Kızım sen çift kişilikli misin? Bunu bana bir söyle. Nesin sen? Anlamadım yani. Bir gün omzumda ağlıyorsun, bir gün gülüyorsun, bir gün övüyorsun, bir gün sövüyorsun. Bu ne arkadaş? Bu ne ya?
Ya mecbur değilsin çekmeye. Beğenmiyorsan çek git. Yürü.
Geçen gün çok yakındık ama.
O geçen gündü. Aklım başımda değildi. Zaten çok pişmanım. Ama merak etme. Bir daha tekrarlanmayacak.
Biliyorum bunları duymak istemiyorsunuz ama bugün yaptığınız şey gerçekten çok değerliydi. Ee, siz onları her ne kadar paralasanız da aslında kolluyorsunuz. Arka çıkıyorsunuz. Dedem bile Ekrem'e bu kadar arka çıkmazdı.
Önemli değil, tamam.
Ben bunu sizin öğrenciniz olarak söylemiyorum. Yani onların ablası olarak söylüyorum.
Biliyorsunuz yirmi dokuz yaşında bir...
Evet. yirmi dokuz yaşında bir kadın olarak. Ama bugün gerçekten çok olgun davrandınız. Çok soğukkanlıydınız Nisanur Hanım. Yani iyi idare ettiniz.
Ben bir şey yapmadım, sadece size güvendim. Sen sert görünüyorsun. Böyle paldır küldür konuşuyorsun ama aslında yufka yürekli bir adamsın değil mi?
Aman aman duyarlar, yerin kulağı vardır.
Merak etmeyin, kimseye bir şey söylemeyeceğim.
Söz mü?
Söz.
İşte bugün senin bittiğin gün Anıl Efendi.
Ya amca bir dur, ne oldu içeride bir söylesene ya.
Elinin körü oldu. Kızımın okulunu gezdik hocası ve arkadaşlarıyla.
Ya amca seni kandırmışlar, ben doğruyu söylüyorum. Senin bana inanman lazım ya, bana.
Hala iğrenç yalanlarını kusmaya, kızım bana kötülemeye devam ediyorsun ha?
Amca, kızın seni çok fena kandırıyor.
Bana bak. Bundan sonra seni kızımın peşinde görmeyeceğim. Onun adını anmayacaksın. Ne bana ne bir başkasına. Yoksa, yoksa babam bile kurtaramaz seni elimden. Anıl Efendi.
Hadi bakalım. Toparlanın gidiyoruz. Hadi.
Hocam iyiydik burada.
Çabuk.
Diyecektim. Hiç.
Hadi bakalım acele edin. Sümüklü böcekler, tıkalı borular, oyalanmayın. Etrafa bakmayın. Ağzınızın suyunu silin.
Abi bu niye bu kadar acele ettiriyor bizi?
Ne bileyim ya, bir an önce derse başlamak istiyor herhalde.
Ya kesin bir şey var halinde ama anlamadım abi.
Ay sanki birinden saklanıyor gibi.
Hah Rıdvan. Her şey için çok teşekkürler. Sağ ol.
Estağfurullah hocam, sizin bana geçen emeklerinizin yanında bu hiçbir şey. Gene bekleriz. Siz de çocuklar. Görüşmek üzere.
Çocuklar, Rıdvan'a iyi bakın. Bu adamı kendinize örnek alın. Geleceğin en büyük dekanı o olacak.
Sayenizde inşallah.
Hadi hoşça kal.
Görüşmek üzere hocam.
Lan okulda Afrodit hocaymış lan.
Hocam inanın benimle bir ilgisi yok.
Merak etme, o benim kokumu almıştır.
Oo, bu ne sürpriz. Hoş geldiniz Neşet Hocam. Haberim olsaydı bando çağırırdım sizin için. Koskoca Neşet Bey gelmiş, okulumuzu şereflendirmiş ama haberimiz yok. Ee, kocacığım, beni özledin de mi geldin?
Abuk subuk konuşma Müge. İşim düştü, ondan geldim.
Neredesin sen? Neden telefonlarıma cevap vermiyorsun?
Yabancılarla konuşma demişti annem zamanında. Ondan.
Formdasın gene. Kim bu çocuklar? Hayır kurumunda falan mı çalışmaya başladın yoksa?
Sana ne?
Anlat bakalım. Ne yapıyor en iyi dostların, içkin sigaran?
Görüşmüyoruz artık. Yeni dostlarım var. Onlara ihtiyacım yok. Ve ben hayatımda ilk defa çok mutluyum.
E o zaman ikimiz de doğru olanı yapmışız. Sen mahkemeye gelmeyerek, ben de boşanma davasından vazgeçerek. Bak gördün mü, ilk defa inadın işe yaradı. Neşet. Bak madem içkiyi bıraktın, senle ben tekrar...
Ben o şişelerle birlikte bir sürü hayaleti de geride bıraktım. Aman tekrar hortlamasınlar, lüzumu yok.
Seni iyi gördüm. Biliyordum zaten. Sen o kadar zayıf bir adam değilsin. Er geç ayağa kalkacaktın. Belki bir süre ayrı kalmamız da işe yaradı.
Bir süre mi? Biz boşanıyoruz Müge.
Sen anlamıyor musun? Ben davadan vazgeçtim diyorum. Seni geri istiyorum diyorum.
Ben istemiyorum ama. Karşı dava açtım. Boşanacağız. Yüzünü bile görmeye tahammülüm yok. Mahkemeye de bu yüzden gelmedim. Başka sebebi yok.
Evet, tipik. Sen değil, gururun konuşuyor. Ama sorun değil, ben alışkınım buna. Hı?
Senin lügatında gurur var mıydı Müge?
Bunun sadece bizimle ilgisi yok. Bunun farkındasın değil mi? Bencillik etme. Ben bunu kendim için değil, onun için istiyorum.
Ya sen kendinden başkası için bir şey istemezsin. Konuşacak bir şey yok. Düş yakamdan. Yürüyün.
Kızın da okulu iyi gidiyor maşallah. Arkadaşlarına çok düzgün seçmiş. Geçenlerde bir kızcağızla geldi evde, bizde kaldılar. Pek hanımcık.
Aman Nergis bırak kızları. Yok mu flörtü sen onu söyle.
Allah Allah, ben ne diyorum sen ne diyorsun Feride?
Ay Feride Feride. Kız sen benden bir şey mi saklıyorsun yoksa? Aşk olsun.
Yok canım, var bir tane flörtü tıp fakültesinde. Çok zengin bir ailenin çocuğu. Ha istese okumaz yani, gezer tozar ama çocuk azimli.
Oo, zengin demek.
Ama bak aramızda kalsın.
Ayol kime ne anlatmışım ben şimdiye kadar Nergis?
Ayçin'e de çok düşkün bu arada.
Selamlar.
Aa, hoş geldin Melih.
Nergis nereden geliyorum biliyor musun?
Hayırdır, çok neşelisin. Nereden geliyorsun?
Kızın okulundan geliyorum.
Aa, otur otur gel. Beş dakika dur kız bekle.
Ya şimdi var ya, okul bir lüks bir lüks, bir sınıflar var stadyum kadar.
Ee, he.
Yüzme havuzu, sonra spor salonunu bir göreceksin hangar.
Aa, ama mühim olan eğitim kalitesi değil mi Nergis? Ne özel okullar biliyoruz. Maazallah.
Yok yok. Hocasıyla tanıştım, o gezdirdi bana okulu. Sağ olsun pek ilgilendi. Ya Ayçin de bir övdü bir övdü.
Aman aman sen şimdi üç gün üç gece anlatırsın zaten bunu. Hadi evde konuşuruz, işim var benim şimdi. Hadi. Gitmem lazım benim.
Ha, bu arada Anıl'ı da hallettim. Artık kızı rahatsız edemeyecek.
Oh Allah'ım sana çok şükür. Hani bir de seni şu aileden kurtarsam var ya, horoz keseceğim horoz.
Ya Nergis illa bir laf sokacaksın ha. Kız özlemişim seni.
Aa, sen delirdin ay, hadi git.
Akşam erken gel.
Hadi git işin başına. Aa, tövbe tövbe, kusura bakma biz. Bazen deliliği tutuyor böyle işte yani. Aman ne olur Feride aramızda kalsın. Bak rica ederim kimseden duymayayım.
Ayol benden bir şey çıktı hiç görülmüş mü Nergis?
Yok canım, bilirim senin ağzın çok sıkıdır zaten.
Ya bu kadar sinirlendiğine göre karısı falan olmasın ya.
Oğlum kadını gördünüz mü? Eğer karısıysa Neşet kafayı yemiş ya. Bırakılır mı lan öyle hatun?
Ya çok da genç yaşta hoca olmuş. Akıllı kadın demek ki ya.
Vallahi isterse akılsız olsun yani. Gözleri gördünüz mü? Ceylan gözlü ya. Vallahi kadın çok güzel. Yanar vallahi, yakar böylesi vallahi.
Ay sen ne çabuk yanıyorsun ya. Dikkat et, bir gün tutuşursun.
Evet ya, baksana bir anda başımıza mağara adamı kesildiler.
Ay bırak kızım, sen de o kadar süslensen sen bile neye dönüşürsün yani.
Kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın, kıskananlar. Ama bir tutuşalım önden mi? Yapayım mı diyeceğim de sen... Hayırdır abla sen pek beğenmedin herhalde kadını.
Ay bana ne onun karısından? Siz yeteri kadar konuştunuz zaten.
Vallahi Neşet kafayı yemiş ya. Adama piyango vurmuş. <laughs> Adam hala tombala çekiyor.
Ama bak bir de şöyle düşün. Yani karısı onu evden atmış olmasaydı şu anda biz ondan ders alıyor olmazdık.
Tabii canım. Çulsuz kaldığı için bize ders veriyor. Ya bir de galiba karısına yakalanmasında biz sebep olduk ya.
Ya şunu anlayın işte, ben de ondan bahsediyorum. Yani bu kadar güzel bir kadından eğer fellik fellik kaçıyorsa demek ki kadın cadı.
Evet ya. Baksana adını bile anmıyor.
Ya bu kadar sinirlenene göre hıncını bizden çıkaracak demek ki.
Vallahi yandık ya.
O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Plan bu. Ekrem buldu. Ekrem her çözüme çare bulur. Derde çare bulur. Pardon buyurun. Demek ki neymiş efendim? Suyuna gidiyoruz. Uslu duruyoruz tamam mı? Tamam mı dedim. Ekip beni dinlemiyor. Buyurun buyurun. Uslu. Uslu mu? Tamam buyur. Mesut affedersin. Dzeko al bunu. Hadi bakalım. Hop, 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 hop. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kızlar hiç oturmayın. Hadi kalkın hocamıza bir çay yapın da içsin değil mi?
Çayman yok. Deminki gösteride yeterince vakit kaybettik. Yayılmasın kimse.
Ben demedim mi ocak bizi diye.
E aptala malum olurmuş.
Kuskus. Şu sahte kimlikleri çıkar bakayım.